Tekrardan merhaba arkadaşlar. Merhaba de anneciğim. Merhaba de. Kapatırım videoyu o zaman. Benim adım Alya da. Kendini tanıt hadi. Alya gün içinde ne yapıyor peki? Bize biraz bahseder misin? Alya gün içinde oyunlar oynuyor, kardeşiyle ilgileniyor, onunla oyun, onunla oyun oynuyor, ona oyunlar oynatıyor. Alya filmler izler.
Bebek yok. Oldu.
Bebek evet uyudu. Kardeşine şarkı söylüyor. Değil mi anneciğim? Benim ismim ne anneciğim? Baban nerede Alya?
Baba işte.
Babanın adı ne?
İşte.
İşte babanın adı ne?
Enes.
Benim adım ne?
E, anne.
Annenin adı neydi?
Anne.
Fatma Nur.
Thank you.
Anneannen, babaannen, dedelerin var senin değil mi?
And bitti. Ayı gitti.
Evet, kuzenlerin var mı senin?
Yok.
Var ya anneciğim. Baturay var, Abdullah var, Asaf var.
Kapıda var.
Apo da var.
Ağzı.
Arzu senin yengen.
Nerede?
Hı.
Hayır. Hayır ben. Ben nerede annem? Tam anne.
Arzu'nun kocası kim?
Um, apıyı.
Yok.
Ne?
Apo'nun babası kim?
Um, onu.
Evet. Onur senin neyin oluyor?
Hmm.
Amcan. Amcan oluyor. Alya.
Hmm.
Hı? Onur senin amcan oluyor. Babanın da kardeşi oluyor, biliyor musun?
Aa, kendi diyor bebeği.
Selcan, Kübra neyin oluyor senin?
Eee, dur babanım.
Teyzen.
Teyze.
Selcan da teyzen. Sadık peki?
E, Sadık.
Dayın oluyor değil mi senin?
Dayı, aba.
Başka?
Basta.
Babaannen var. O, babaannenin adı ne?
Hmm.
Havise.
Hafise.
Dedenin adı ne?
Hmm, Musa dedi.
Evet, o benim babam. Peki babaannenin eşinin adı ne?
Ee, eşim.
Ali.
Ali.
E, anneannenin adı ne?
Um, annene.
Satı.
Sepe.
Evet. Peki senin halan da vardı değil mi? Halanın adı ne?
Um, dede.
Medide. <laughs> Medine, evet. Herkesi çok seviyorsun değil mi?
Hı.
Bizi seviyor musun?
Hı.
Alya.
Hı.
Peki arkadaşlara sorar mısın? Onlar için ne tarz videolar çekelim? Ne tarz videolar izlemekten hoşlanıyorlar? Alya şımarma ama.
Alya, kapatıyorum videoyu o zaman.
No.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar da bay bay yap. Bay bay arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.